Evet, merhabalar. 80 günde portföy büyüklüğünü 1 milyon TL üzerine çıkarmak serisinde 45. gündeyiz. Borsa İstanbul 100 endeksine baktığımız vakit hisse senetlerinin düşmeye devam ettiğini bugün itibariyle gözlemledik. Beklemiş olduğumuz tepki henüz gelebilmiş değil. %0.72'lik düşüş görüyoruz. Bankacılık endeksi %0.18 artmasına rağmen Borsa İstanbul genelinin düştüğünü görmekteyiz. Tabii ki özellikle gıda içecek endeksi %3.59'luk sert bir düşüş gösterdi. Artan endeksler de mevcuttu. %6.76'lık artışta madencilik endeksi ön planda. Koza grubu hisse senetlerinin yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Koza Altın, İpek Doğal Enerji, Koza Madencilik bugün itibariyle güzel prim yapan hisse senetleri de, ardından CVK Madencilik az da olsa yukarı doğru hareket etmiş. Kalan diğer madencilik hisse senetlerinden Park Elektrik Maden ve Altınyağ Madencilik hisse senetleri bugün itibariyle negatif kapattı. Evet, gün sonuna baktığımız vakit yükselen hisse senetlerine RSH, Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı gelen bilanço haberiyle hisse senedi bugün itibariyle oldukça pozitifti. DAP Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Bereket Varlık, Ege Gübre, Kozal, Işıklar, Euro, Bilici Yatırım, Banvit ve İş hisse senetlerini bugün itibariyle yukarıya doğru hareket ettiğini görüyoruz. Değer kaybeden hisse senetlerine baktığımız vakit Türk İlaç, Bahadır Kimya, Fulap Kongre, Angen, Aytsel, Metro Yatırım Ortaklığı, Senkron Güvenlik, Onkolojik Sistemler, YLR Yatırım Holding, Bobet ve Parsan hisse senetleri bugün itibariyle aşağıya doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Evet, halka arz endeksi de %1.02'lik düşüş gösterdi. Burada DCL Trading hisse senedi yeni halka arz hisse senetlerimizden de %5.07'lik düşüş gösterdi. Bahadır Kimya hisse senedi ard arda tavanlardan sonra hisse senedi gün içerisinde 90 TL'nin üzerine çıksa da günün taban fiyatından noktaladı. Gün bittiğinde tahtada 1 milyondan fazla satıcının olduğunu görüyoruz. Bugün itibariyle AES halka arz talep toplaması başladı. 3 gün sürecek. SNPAM hisse senedi güne başladığı gibi gün noktaladı. 70.15 TL'den günü kapattı. Uşak Seramik hisse senedi düşüşüne bugün de devam etti. 16.7 TL. Özellikle BOFA'nın kuvvetli satışı söz konusu hisse senedinde. Türk Hava Yolları hisse senedi burada tam tersi bir durum söz konusu. BOFA hisse senedi ile ilgili kuvvetli alış yapmış. Daha evvel iş yatırım hisse senedi ile ilgili 24 Ekim tarihinde 376 TL'lik hedef fiyat belirlemişti. Bu seviyeye ulaşılamamıştı. Sonrasında da 23 Mayıs tarihinde tekrardan bu sefer 485 TL'lik hisse senedi ile ilgili hedef fiyat tahmini yapmış durumda. Ereğli Demir Çelik hisse senedi 49 TL'den düşüşüne devam ederek gün noktaladı. Beklemiş olduğumuz tepkiyi henüz verebilmiş değil hisse senedi.
Benzer şekilde tepki vermesini beklemiş olduğumuz bir başka hisse senedi Aselsan 58.05 TL gün noktaladı. 45. gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü 502.490 TL. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil de herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.